Selamlar sevgili oyunsever dostlar. Kaliteli filtresiz Türkçe oyun videolarının adresi Frenk Benjamin'in kanalında Prehistoric Kingdom serimize kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Sevgili dostlar, bir önceki bölümde buraya yeni update'imizle birlikte gelen Dilophosaurus kafesi yapmıştık. Hatta şöyle bir start'a basalım. Biraz hareketlensin ortalık. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Dilophosaurus'larımız gayet mutlu mesut. Total Welfare'in %88 seviyesinde ilerliyor arkadaşlar.
Dilophosaurus.
Şimdi ben arada birkaç güncelleme yaptım arkadaşlar. Şuradaki bitki habitatını değiştirdim. Buraya yine bu habitata uygun şu ağaçlardan koydum. Bunlar da gayet şık gözüküyorlar arkadaşlar. Hatta ben aslına bakarsanız şu grafiklerin detaylarına da bayıldım sevgili dostlar. En ince detaya kadar yapmışlar. Bunlar çok güzel detaylar. Onun haricinde 3 tane seyir terası ekledim arkadaşlar buraya. Bir tanesi buraya. Birazcık daha böyle içeri oyulmuş bir şekilde. Bunlar hazır seyir terasları arkadaşlar. Bu Ürdün biyomunda beraber gelen habitatlardan bir tanesi. Hatta bakın şurada da çok güzel bir görsel yakaladık şu anda. Buraya geldiğiniz zaman şu şekilde buraları görebiliyorsunuz. Yalnız burası birazcık daha böyle ortaya denk gelmiş ama bu da birazcık şunun boyundan kaynaklı. Şunu biraz daha böyle aşağı çekebilirsek şöyle yapalım. Hani şu şekilde yaparsak onu da bir dakika abicim şöyle V diyelim. Bunu da birazcık şöyle yapalım. Şundan bir tane kopyalayalım şöyle. O da biraz şöyle olsun. Tamam, sanırım böyle daha iyi oldu. Şimdi bir girip bakarsak arkadaşlar. Ha, birazcık da gerçekçiliği oynamaya çalışıyorum. Evet, şimdi kesinlikle daha iyi oldu. Bakın buradan baktığınız zaman daha geniş bir manzaraya ev sahipliği yapan bir seyir terası elde etmiş olduk. Bir tane de burada var arkadaşlar. Buradakinin önü zaten açık. Buna müdahale etmeye gerek yok. Burayı çok güzel görüyor. Çok iyi noktaya konumlandırdık bunları. Bir de arkadaşlar aslına bakarsanız bu bir seyir terası değil ama ben bunu bir seyir terasına doğru çevirdim, evrilttim. Hatta şurada bir şeylik kalmış. Onu da şöyle düzeltelim. Şöyle arkadaşlar üçlü ekleyerek seyir terası yaptım. Şu bölgeleri biraz daha düzenledim. Ve aynı zamanda hem bir kafe hem de bir seyir terası olacak şekilde dizayn ettim. Hatta ve hatta şuraya da bir kapı yaptım. Sanki bu kapıdan insanlar yukarı çıkıp burayı izleyebiliyormuş bir intibası yaratmak için. Biliyorsunuz önceki bölümde buraya bir kafes yapılandıracağız demiştik arkadaşlar. Fakat ben bundan vazgeçtim. Yalnız buraya niye bunları atmışız? Neyse ben bunları toparlayayım arkadaşlar bir yandan. Buraya bunları yapmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Daha çok ben buraya kafe ve benzeri yapılandırmalar koymaya karar verdim.
Buraya biraz ağaçlandırma yapacağız. Buraları biraz yükselteceğiz. Şuraya bir tane heykel konumlandırmayı planlıyorum arkadaşlar. Buraları da birazcık dediğim gibi yükselteceğim. Ve buralara ağaç yapılandırmaları yapacağım. Ortasına parklar yapacağım gibi gibi şeyler planlıyorum arkadaşlar. Bu bölümleri birazcık buna kafa yoracağız. Bir de arkadaşlar yeni bir kafes yapılandırması daha yapacağız. Onun da yerine henüz daha karar vermedim. Ama muhtemelen şu bölgeye şöyle yuvarlak bir kafes yapılandırmayı planlayacağız arkadaşlar. Yeni dinozorumuz da hatta ve hatta yeni güncellemeyle gelen dinozorlarımızdan bir tanesi olacak. Onu da şurada aslına bakarsanız üreteceğiz. Şurada arkadaşlar Ornithopoda diyormuş sınıfından. Arkadaşlar şurada da gösterelim. Keolopsis değil, Scelidosaurus üreteceğiz arkadaşlar. Hatta ve hatta bunun araştırmasını yapalım. Bütün species'lerini de, yani türlerini de burada açalım. %100 species completion'ı tamamlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle park kısmı yapacağız arkadaşlar. Videomuzu ben bu noktada hızlandırılmış olarak ilerleteceğim. Bakın öncesinde burada ne güzel şeyler yapmışız. Burada bir köprümüz var. Daha sonra burada bir seyir terası. Seyir terasının önünde muhteşem büyük bir T-Rex heykelimiz var. Onun önünde oturma alanları yapmıştık muhteşem bir şekilde. Burada bakın arkadaşlar çok büyük böyle alanlar yaptık. Buralardan böyle sular fışkırıyormuş gibi. Birazcık daha arkadaşlar bu biliyorsunuz Phuket adasının o taraflardaki denizin üzerindeki bu kayalıkları andırarak yaptım sevgili dostlar. Umarım ki bunları beğenmişsinizdir. Ben kendi görüşüm çok hoş oldular. Şimdi de arkadaşlar bu kadar teferruatlı olmasa da birazcık daha buradaki alanları yükselterek buralara değişik yapılandırma yapacağız. Şimdi başlıyoruz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yani güzel bir diorama yapmak istedim. Umarım ki beğenirsiniz ama bence çok güzel oldu. Burada bir grup Iguanodon arkadaşlar bir tane T-Rex'ten kaçıyor. Ve bence gayet güzel bir diorama oldu. Burada çöl ortamında su içiyorlarken aslına bakarsanız bu daha çok hani Tyrannosaurus Rex'ten ziyade arkadaşlar bu Tarbosaurus'a daha uygun. Çünkü çöl ortamı biraz daha arkadaşlar. Sanki daha uygun gibi geldi. Sanki bir Tarbosaur buradaki Iguanodon sürüsünü takip edip avlanmaya çalışıyormuş gibi bir diorama yapmaya çalıştım arkadaşlar. Güzel gözüküyor. Umarım ki sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle devasa bir diorama parkın bu bölümünde de bence çok yakıştı arkadaşlar. Ara ara malum bir takım bu tarz şeyler yapıyorum bu arada biliyorsunuz. Seriyi takip edenler de bilirler. Yani parkta sadece arkadaşlar kafes yapılandırması yapmıyoruz. Bazı bir takım böyle görsel geliştirmeler de yapıyoruz. Zaten diğer türlü arkadaşlar park olmaz. Onun adı yani kafeslere koy. Hayvan sergilemekten başka bir şey olmaz. İnsanların da birazcık da bu entertainment tarafını, yani arkadaşlar parkta bu eğlence taraflarını ya da gezebilecekleri ilgi çekici alanları da yapılandırmak benim görüşüme göre çok daha önemli. Yani çok daha önemli demeyeyim de bir o kadar dinozor kafesleri kadar da önemli arkadaşlar. Umarım ki sizler de benimle aynı fikirdesinizdir. Bu arada parkımızın şeyi, ratingi biraz düşüyor ama bu food, shopping, education, entertainment tarafı farkındaysanız arkadaşlar düşüyor. Bunları arttırmamız lazım. Bu bölgeyi zaten ben o yüzden yapılandırdım. Bunların düştüğünü fark ettim. Buraya shoppingler yapacağız. Food alanları, tuvalet alanları, eğlence alanları yapacağız arkadaşlar. Devamında şu anda ben dinozor parkımızı yapılandırmaya devam edeceğim ama merak etmeyin, onları da bilahare ekliyor olacağız. Şimdi arkadaşlar yemek kısmında bir sıkıntılar vardı. Şu plant sipariş vermemiz lazım. Plant 4 ay değildi arkadaşlar. Şunu 3 ayda getirebilir miyiz? Hayır. Hepsini aynı zamanda getiriyor. Tamam. Şunu otomatikman 4 aya çıkıyor. Hepsini tamamlasın arkadaşlar. Bir 4 aylık bir sipariş verelim. Çünkü plant, yani sebzeyle, bitkiyle beslenen çok fazla dinozorumuz var. Etçil hayvanlara oranla çok daha fazlalar arkadaşlar. Dolayısıyla plant hakikaten çok hızlı biten, çok hızlı tükenen bir malzeme. Özellikle şu biliyorsunuz hibrit bir burada tankımız, kafesimiz var. İçerisinde Brachiosaurus'tan tutun Triceratops'a. Burada görebileceğiniz gibi arkadaşlar Kronosaurus'dan tutun arkadaşlar. Kronosaurus, bunun ismi farklıydı sanki. Bunların ismi mi değişti arkadaşlar? Bunlar Kronosaurus değildi sanki ya.
Parasaurolophus. Ha evet, bunlar Parasaurolophus'tu. Bunlar şimdi isimleri mi değişti? Kronosaurus mu oldu bunlar? Türlere göre isimlendirme de değişmiş arkadaşlar ve inanılmaz boyutları artmış sanki. Mesela şimdi bir Parasaurolophus'a bakıp Kronosaurus kıyasladığınız zaman Kronosaurus bayağı irileşmiş arkadaşlar. Edmontosaurus, Triceratops herhalde hala aynı. Evet, mesela bakın ara sırada bu tarz şeylere de bakmak lazımmış demek ki. Çünkü bakın bunları da görmüş bulunuyoruz. Dikkatimizden kaçmıştı, şimdi öğrenmiş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi ben kafes yapılandırmasına geçeceğim. Ama burada ne yapmak istediğimin ön fikri olarak size burayı yapılandırdım ki buralara da arkadaşlar bir takım mağazalar, yemek alanları, tuvalet alanları falan koyacağız. Ve parkımızdan ayrılan müşterileri geri getireceğiz. Şimdi tabii bu özellikler eklendiği için arkadaşlar parkımız son sürat düşmeye başlar. Tuvalet alanlarımız azdı. Bunların etkisi olmadığı için biz bunları birazcık az yapmıştık ama şimdi arkadaşlar bunu toparlayacağız tabii ki de. Şimdi buraya yeni bir dinozor yapılandırması yapacağız. Şimdi hemen şuradan gidip dinozorlarımızı önce bir üretelim. Scelidosaurus yapacaktık arkadaşlar. Bunlar küçük dinozorlar malumunuz. Çok şirin dinozorlar. Fakat ben biraz daha bu koyu olanlardan koymak istiyorum. Bir male, bir female ve bir male, bir female olarak toplam 4 tane yapacağız. 1750 metrekare bir alana sığabiliyorlarmış arkadaşlar. %50 exhibit crowding çok önemli bir miktar. Bayağı bir doldurabiliriz yani içerisine. Temperature 12, 19, henüz daha buna dokunamıyoruz biliyorsunuz. Fence security birebir, yani kısa şeyler koymamız yeterli. Çünkü hayvanlar da çok küçük arkadaşlar. İnsan boyuna bakarsanız. Wetland, Scrubland ve Coastal demiştik arkadaşlar. Forest alanı 50-75, yani bayağı ormanlık alan çok seviyorlar ve Water 25'e 50 arkadaşlar. Şimdi biz bunu birazcık daha orman olarak yapabiliriz. 1750 metrekare dediği için de aslına bakarsanız küçük bir alan bunlara yetiyor. Ben de bu sefer çok büyük bir alan yapmayayım. Ne tarafa konumlandırabiliriz? Şimdi burası yeni bir alan oldu ya. Oraya da odaklı kalmak istiyorum ama hadi tamam, oraya odaklı kalalım. Şurayı yapabiliriz herhalde ya. Şu tarafa da şeyleri yaparız arkadaşlar. Şuraya küçük bir yapılandırma yapsak fena olmaz. Bir kapatıp bakalım arkadaşlar. Kaç metrekare olduğuna bakalım. Eğer ki durun bir saniye. Şöyle şunu biraz intensity'ni bir büyüklüğünü artıralım. Şöyle. Saçmaladı arkadaşlar. Aman diyeyim. Bunlara dikkat edin. Bu oyunun bu tarz saçmalıkları var. Demek ki hala bunları çözememişler gördüğümüz kadarıyla.
Şimdi birebir demiş. Birebir yapabileceğimiz için ben şu kafesi yapacağım arkadaşlar. Hatta bu 1'e 2'ymiş. Daha da iyi. Farklı şeyler kullanmak istiyorum artık. Şu taşlar da gayet güzel gözüküyordu. Bakalım buraya kızmazsa eğer, ki kızacağını zannetmiyorum. Kaç metrekare olmuş bir bakalım. 4431 gayet yeterli arkadaşlar. Şimdi şu içerideki şu dalgalanmaları tabii ki de düzelteceğiz. Buraları bu şekilde bırakmayacağız. Şöyle yumuşak geçiş seviyoruz arkadaşlar. Keskin geçişleri sevmediğimi biliyorsunuz. Şurada da bir sulak alan olmuş oldu ama buradan yani dinozorların kaçmaması lazım herhalde. Yani birazcık da bu oyunun mantığına güvenerek bunu yapıyorum ama umarım ki güvendiğim <laughs> dağlara karlar yağmaz. Şimdi arkadaşlar şunu biraz size'ını küçülteceğim. Şunu da şöyle yapacağım. Önce dinozorlarımızı içerisine yerleştireceğim. Şimdi zamanımızı durduracağız. Bakalım buradan kaçıp kaçmayacaklarını bilmiyorum arkadaşlar ama çok şirin hayvanlarmış hakikaten. Şimdi ihtiyaçlarına göre düzelteceğiz arkadaşlar.
It's always a pleasure to run in.
Şimdi bakalım. Exhibit, Nature. Suyumuz çok az. Suyumuzu arttıracağız. Hemen suyumuzu koyalım. Şimdi arkadaşlar şuralara küçük küçük kayalar koyacağım. Ve buralarda böyle küçük şelale alanları yapacağım. Şimdi suyu birazcık şöyle yaklaştırabilirsem eğer. Evet. Şurada bakın burada var. Burada böyle ortaya küçük küçük şelaleler yapılandıracağız. Çok güzel olacak. Çok güzel olacağını garantisini veriyorum. Su tam istediğimiz noktada arkadaşlar. Şimdi forest diyeceğiz ama wetland'de ağırlıklı verebiliriz. Scrubland, coastal. Şimdi ağaçlarına bakalım arkadaşlar.
The relationship between
Abicim bir saniye. Tanıtımını ben sonra yapacağım zaten. Şimdi Coastal tarafında çok güzel şu ağaçlar var. Şunları bence çalılık yapılandırmasında şunları kullanabiliriz. Başka ne demiş? Scrubland'de de arkadaşlar şu ağaçlar bence ormansı yapıya çok uygun gözüküyorlar. Bunları da burada kullanabiliriz. Bir de wetland demiş arkadaşlar. Wetland'de de şunları bence kullanabiliriz. Gayet güzel dururlar. Hatta şöyle birazcık density'sini azaltarak arkadaşlar şöyle küçük küçük su kenarlarına şöyle minik minik ekleyelim. Evet sevgili dostlar, şimdi ağaçlık alan sevdiklerini söylemişti. Bakalım yani şu an hala hazırda da ağaç yapılandırması yapmaya devam edebiliriz arkadaşlar ki birazcık daha koyacağım. Sadece Exhibit Crowding bile %23'te gördüğümüz olabileceğiniz gibi. Şimdi arkadaşlar birazcık daha ufak tefek çalılarla ya da farklı bitkilerle yapılandırmaya devam edeceğiz.
Evet sevgili dostlar. Güzel bir park yapılandırmamızı, güzel bir tank yapılandırması daha geride bırakmış bulunuyoruz. Scelidosaurus'larımızın kafesini de bu şekilde çok şirin bir şekilde yapılandırdık arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor bence. Şuralarda küçük aslına bakarsanız ufak tefek dokunuşlarla da bitirebiliriz artık. Tamamladık dedik ama arkadaşlar şu garden'ın kısmındaki ben şu tarz şeyleri çok seviyorum. Bilmiyorum ya, bence çok güzel duruyorlar. Bunlardan da birkaç tane daha içerisine atmak istedim ben. Şöyle ufak tefek nilüfer bitkileri şöyle. Bunlar biliyorsunuz böyle sulak alanlarda çok güzel yetişirler. Şöyle birazcık daha şöyle büyüterek şuraya birkaç tane koyalım. Şöyle bir tane koyalım. Şuraya da arkadaşlar şunların yuvalarının yanına şöyle girişine şöyle çok şık şöyle olabilecek şekilde. Evet, daha iyi duruyor zannediyorum ki. Şurada bir tane de farklı koymuşuz. Evet arkadaşlar, şu anda mamalarını koyduk. 2 tane sığınak koyduk. Bir buraya bir buraya. 3 tane tablo koymuşuz, mama tablosu. Şurada buz tabletleri var arkadaşlar. Bu meyveli buzlar. Meybuzlar. Bunlar var. Vallahi arkadaşlar gayet hoş gözüküyor. Umarım ki sizler de beğenmişsinizdir. Bugünkü bölümümüzde bir tane av dioraması. T-Rex yani Tarbosaurus Iguanodonlarla avlanırkenki bir diorama ve çöl Ürdün biyomu kullanarak bunu yaptık ve bence çok şık gözüküyor. Ve bir de arkadaşlar Scelidosaurus kafesimizde de bugünü tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu bölümü tamamlıyoruz. Takip ettiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni bölümlerimiz gelmeye devam edecek. Bir sonraki bölümde muhtemelen burayı dolu göreceksiniz. Ben burayı yapılandırmaya devam edeceğim çünkü arkadaşlar bu bölümü kapattıktan sonra. Yeni bölümde geçmeden önce arkadaşlar artık dinozorumuzun da tanıtımına geçebiliriz diye düşünüyorum. Scelidosaurus'larımızı arkadaşlar şöyle tanıyarak, şöyle kamerayla şu şirin varlıklarımıza bir odaklanarak artık bölümümüzün kapanışında yapalım arkadaşlar. Scelidosaurus Yunanca Skelis yani İngilizce rib of beef, dana kaburga ve sauros yani kertenkele kelimelerinden oluşan bir isme sahiptir. İngilizce'de arkadaşlar uzuvlu kertenkele adı amaçlanmıştır. Britanya adalarının Jurassic döneminden kalma otçul, zırhlı ornitisyen dinozorunun bir cinsidir. Scelidosaurus yaklaşık 191 milyon yıl önce erken Jura döneminde Sinemurien'den Plinius-Bakien'e kadar olan aşamalarda yaşamıştır. Fosilleri İngiltere'nin Dorset kentindeki Charmouth yakınlarındaki Charmouth çamur taşı oluşumunda bulunmuştur ve bu fosiller mükemmel bir şekilde korunmasıyla bilinirler. Ayrıca bu Scelidosaurus Britanya adalarının en eksiksiz bilinen dinozoru olmakla olup aynı zamanda İrlanda'nın da bulunan tek sınıflandırmış dinozordur arkadaşlar. Fiziksel özelliklerine gelecek olursak Scelidosaurus yaklaşık 4 metre uzunluğunda ve ortalama 270 kilo ağırlığındadır. Arka ayakları ön ayaklarından daha uzun olan 4 ayaklı bu dinozor genel olarak 4 ayak üzerinde durmasıyla bilinen bir hayvan, fakat iki ayaklı da hareket ettiği de kanıtlanmıştır arkadaşlar. Kısa boylu bitkilerle besleniyordur, hafif zırhlıdır ve boyun, sırt, kuyruk boyunca uzanan yatay sıralı omurgasında oval kabuklarla korunmaktadır. Scelidosaurus'un en belirgin özelliği olan bu kabuklar onları etobur dinozorlardan koruyan deriye gömülü kemiksi yapıdan oluşan bir zırhtır. Bunların ismi osteoderm'dir. Hayvanların vücudunda yatay paralel sıralar halinde düzenlenmiştir ve bu osteodermler bugün timsahların, armadiloların ve bazı kertenkele türlerinin derilerinde de bulunmaktadır. Zırhlı dinozorların erken evrimi hakkındaki sınırlı ek bilgiye dayanarak da bugün bulunan çoğu kanıta göre Scelidosaurus'ların Ankylosaurus ve Stegosauria artı Ankylosaurus ile yakından ilişkisi olduğu ve bazal triyoforlardan türetilmiş olduğu da gösterilmektedir diyerek dinozorumuzun tanıtımını da tamamlamış olalım. Evet sevgili dostlar, dinozorlarımızı da tanıttığımıza göre artık bu bölümü burada kapatabiliriz diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, oyunda kalın ve hoşça kalın. Bay bay.